Türkiye'deki yarış maksatlı safkan Arap atı yetiştiriciliği 1930'lu yıllarda Atatürk tarafından kurulan çeşitli heyetlerle Arap ülkelerine giden ve orada Arap atı olduğu ispatlı, yeminli olan atların, aygır ve kıstakların Türkiye'ye getirilmesiyle Karacabey Harası'nda başlıyor. Karacabey Harası'ndan yurdun çeşitli bölgelerine dağıtılarak safkan, yarış maksatlı safkan Arap atı yetiştiriciliği Türkiye'de bu şekilde başlamış oluyor. Şu anda hali hazırda elimizdeki atların, daha doğrusu Türkiye'deki hemen hemen bütün aygır ve kıstakların kökeninde bu 1930'lu yıllarda Türkiye'ye getirilen aygır ve kıstaklar bulunmakta. Karacabey Harası'nın bir diğer önemli özelliği de buradan ortaya çıkıyor. Türkiye'deki yarış maksatlı safkan Arap atı yetiştiriciliğinin başlangıç noktası bu hara. Şu anda elimizdeki aygırlarımızdan ve kıstaklarımızdan elde ettiğimiz taylar bu 1930'lu yıllarda Türkiye'ye getirilen aygır ve kıstakların soylarından köken almakta.
Bunlar onların bu şekilde 7. 8.
7.
göbekten torunu gibi oluyor, değil mi?
8. Bu taylar o dönemde getirilen aygır ve kıstakların 7. 8. kuşaktan torunları oluyorlar.